Çok kötü oldu açısı. Neyse benim sana bir sürü sarkak sorum var benim.
Tamam, isim söylesem ben imzalayan kadar.
Almina.
Tamam, şimdi sor aşkım.
Kaç? Kaçıncı imam? Aksa'nın sakladıkları ekibi etkiler mi? Onu soracağım önce.
Kimi etkiler mi?
Aksa'nın sakladıkları, hani Farah'la arası bozulacak mı? Ekiple çok arası bozulur mu?
Ya e, ha, ekibi etkilemez ama Farah çok etkiler.
Tamam. Ee, Aksa ve Asaf'ın arası, arasının bozulması Seçil'le mi alakalı? Hani Seçil'in bir işi var mı? Büyük ihtimal var diye düşünüyoruz. Tamam.
Bilmiyorum, spoiler yok.
Tamam. Markus ve Emir için özel bölüm gelir mi? Sadece o ikisi için.
Aşkım gelmez. Hayır, hayır gelmez.
Hiç mi? Hiç mi? Tamam onu da okey.
<laughs>
Tamam bir saniye. Esvet ve... Ay ben bunu yayınlarak yazdım. Asla Ekin'e de söyledim geçen plazada. Asla okumadım. Esvet ve Kılıç istiyorum. Esvet Kılıç ay böyle ufak sahne arkamda hiç mi yok?
Bakarız.
Olsun olsun onu çok istiyorum. Ee, bir de e, bir şeyler gördüm. Farah'ın bölge lideri olmasında Ümit'in e, öleceği söyleniliyor. Hani öyle teori değil mi o?
Valla onlar onların ta yani okurların tahmini bilmiyorum. Spoiler yok. Spoiler hiçbir şekilde alamazsınız.
O ne ya, sen ne yaptın? Gemici düğümü mü bağladın ağzına?
<laughs> Dedim ki bir ay mı duracağım böyle?
Yayınlarda ne güzel konuşuyor.
Çok fazla konuştum.
Tamam bakayım. Ha bir de Farah'ın evlilik yıl dönümünde gelen hediyeler. Gurur bunun tepkisini bilmiyor. Hani Farah'ın üzülüp üzülmediğini bilmiyor. Bunun hakkında bir şeyler okuyacağız değil mi biz?
Evet, okuyacağız.
Tamam bakayım. Bir de elmas sahnesi, hani mesela böyle Diyarbakır sahnesi falan olur mu? Elması hiç okur muyuz?
O mutlaka olacak yani. Çünkü para ya o mutlaka olacak.
Olacak mı?
Nasıl şu an gibi orduyu okuduk. Yani Farah Diyarbakırlı, o oradan geçen sahnelerde okuyacağız.
Tamam. Bir de son, sonat sonat fiziksel zarar verecek mi diyecek.
Bir de yok. Bir de yok geldi.
Ama Farah'ın saçları gidecek ya.
<laughs> Hepsi oraya her şey spoiler.
<laughs> Kafamda bir sürü teori var.
Allah.